Merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve bugün ne oynuyoruz? Bugün bir etkinlik yapmaya karar verdim. Modlara bakarken şöyle Lucky Block oynayacağız arkadaşlar. Lucky Block bildiğiniz ya, Türkçe sanırsam şans bloklarıydı. E tamam, başlayalım arkadaşlar bismillah diyerek. Şimdi dur, amacı demedim. Ben nereye? Arkadaşlar şimdi amacı böyle blok kuracağınız, şansınıza göre bir şeyler gelecek. Öyle ben şurada bir deneme yapmıştım, onun için patlak bir şaşırma. Şurada da bir deneme yapmıştım. Haydi bismillah. İlk bloğumuz böyle boş da çıkabiliyor, ben de anlamadım pek. Hadi ikinci bloğumuzdan ne çıkacak? Burada masa çıkma abi. Şöyle kalmayalım. Açık. Bakın hiçbir şey çıkmıyor beyler, böyle kalıyor. Umarım bir de fail'a düşmez. Evet, böyle bir yer çıktı. Ortasında bunun bir şey olması lazım. Ortası asıl olmasın. Şöyle kıralım abi. Evet, şurada bir TNT patladı. Şöyle kıralım. Allah, patladı öyle. Böyle şanssızlığa çıkabiliyor. Şansa bağlı bir oyun dediğim gibi. Bakın şansa bağlı dedim. Şans geldi bize yani. He, carrot. Bakalım bundan ne çıkacak. Bundan ne carrot çıktı. İyi bakalım, öyle gidiyoruz, hayırlısı. Buradan ne çıkacak? Buradan balta çıktı. Oley, çok güzel bir şey çıktı. Buradan da balta çıktı. Gerçek şans blokları öyle hazırlı. Ve demir kılıç çıktı. Oh. Dur. Kaçalım. Lav akıyordu beyler, kaçtık. Yalnız lav bukta kaldı. Sanırsak zıplasaydım ölecektim. Ama böyle oluyor ama yukarıda bir şey mi oluyor ya? Neyse, ne çıktı? Saat çıktı. Ulan İnşallah. Deri set çıktı. Karot çıktı. Gene balta çıktı. Evet, zenginlik çıktı. Evet, çorba çıktı. La. Gidiyoruz öyle. Uğursuzluğumuz gitti. Şimdi uğursuzluk geldi. Görsem abim var. <laughs> Ha, şey evet, bunda neyse. Böyle. Ne oldu beyler? Şurada daha demin denemem de çıkmıştı. Aha, wolf çıktı. Robbie. Robbie Wolf nereden çıktı?
Ben buradan kılıç alalım bari. Abi hiç patlamasız gidiyor. Uğurlu çıktık. Ölmedik lan hiç. Vay. Şurada bitecek arkadaşlar. Orada böyle böyle deneyeceğiz şansımızı. Motor enerjisini sevinirim. Ha. Sanırım zaten böyle etkinlikler yapan çok YouTuber yok. Ben de bilmiyorum ama. Pek bakan bir insan değilim. Abone olmuş kanalım varsa da belki biraz bakarım video. Onu da eğlenmek amacıyla ve destek çıkmak amacıyla. Haksız yere bir kanala abone olmam ve bitiyor. Buradan kötü bir şey çıkarsa ben ne diyeyim? Kötü bir şey çıkmadı. Oh çıktı oh. Evet, zengin olduk arkadaşlar. Kısa bir video oldu. Biliyorum biraz konuşma. Güzel bir mod. Yani gerçekten güzel. Daha var bu arada. Aslında biraz daha. Hepsi gitsin abi olsun. Olsun. Şunları bir chest'e atayım ben. Arkadaşlar biraz daha oynayalım sizin için. Şöyle kreatif. Vay böyle girelim abi. Elimizdekiler hala duruyor. Şimdi hangi tarafa? Şöyle koyalım beyler, video kısa olmasın. Değil mi yani? Emeğe saygı bu arada. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu arada dediğim videoları ben izlemiyorum. Kardeşim izliyor, onu dediğim de. Ben ne alırsa belki izliyorum. Olabilirim yani, yalana gerek yok. Size yalan borcum yok. Şöyle de yeter ha. Şöyle bir şey yapalım. Garip bir şey oldu ama burası da son olsun. Şöyle de bir şey yapalım. Kafa karıştırır. Neyse. Şöyle geri gelelim. Şuraya geçelim abi. Survivor. Lifestyle yap. Yapalım saatini. Kasma. Evet. Onu değil. Şunu alalım. Neden kullandığımızı alalım daha doğrusu. Bu arada neden öyle onları stokladıydım bu arada bismillah. <laughs> Dedik hayır. Onları stokladım dersem ölürsem onları kullanmak için böyle çok stokladım. Bak. Geldi uğursuzluk ilk başlarda. Carrot çıktı. Carrot'ta zengin olacağız. Yine saat falan çıktı. Saat alıcısı oluruz.
Bakalım. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Ne saçma hatasına bak. Aa bak buradan da çıkmadı. Buradan çıkmazsa ne diyeyim ben. Al işte. Oğlum bak 4 tane boşa gitti. 5. Bu kadar altın bloğun boşa gitmesi haksızlık. Ama geri gelmesi çok güzel. <laughs> Hiçbir şey bak boşa gitti. Boşa gitmedi. Ve bu süpere gitti. Oho. Bakın gerçek Survivor'da böyle bir şey çıksa ballısınız. Evet. Güzel gitmeye başladık. Orası Minecraft Survivor serimizde de başladık hayırlısıyla. Oh, bukta kaldık. Kapatalım şurayı. Tuzağa düştük abi. Burada normalde içine kalacağımızla bazı mod hatalarıyla şöyle bir daha atalım. Böyle çıkabiliyorsunuz. Evet, bir kılıç çıktı. Buna gerek yok. Böyle yağ çıktı gene. Gidiyoruz böyle böyle be. Duralım şuraya. Zıplasam mı abi sana? Aynen. Öldüm abi. Karıt diyorum cat. Ölme be. Ölmeyi istedim. Ne yapacaksın, getirici almışsın nasıl? Beyler kaldık böyle yapayım. Şunu da yiyelim. Ne çıktı, hiçbir şey, geçelim. Ne çıktı? Diamond Iron. Ayran çıktı Diamond'la. Buradan ne çıkacak? Burada Diamond çıktı gene var. Lan hiçbir şey. Bu arada buralardan TNT çıksak var ya. GG oluruz. Şöyle dedim. GG olur. Kaç kaç kaç. Abi ben oradan nasıl kaçtım? <laughs> 2 dakikada nasıl kaçtık böyle şöyle. Bak bak bak. Hacker'ız oğlum biz. Buradan hiçbir şey çıkmadı. Buradan. Buradan işte, buradan bir şey. Ve bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna gelelim. Bir şey diyeceğim şöyle.
Böyle bir şey diyeceğim. Bilen böyle bir parkur haritası vardır. Böyle oku kendinize isabet ettirirsiniz. Böyle bir yerde tutsak olursunuz, oradan çıkarsınız beyler. Ben onu denedim. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek